Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'deki sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim. Başka ha daha göstereceğim. Birincisi, arkadaşlar, hemen gidelim. Hemen gidelim. Arkadaşlar ben yapıp geleyim. Ya. Böyle bir haksızlık. Arkadaşlar bu arada sorun orada. Yani için. Hemen ben buradan dalayım. Arkadaşlar. İnşallah doğru yerdeyim. Arkadaşlar bakın. Burada olacak. Ben şu an aldığım için gözükmüyor bende. Arkadaşlar öbür kişi de. Arkadaşlar burada sadece sürpriz kutu göstermeyeceğim. Bazı çıkartmaları nasıl açacağımızı da göstereceğim. Arkadaşlar burada yanındaki bu şu bir siyah nokta için çok üzgünüm. Arkadaşlar şimdi ben şunu göstereceğim. Balık çıkartması nasıl? Buraya geliyoruz. Ben şu arkadaşlar ve şu merdivenlerden çıkıyoruz. Bakın. Bu, bu merdivenlerden çıkıyoruz. Ondan sonra buradaki oltayı alıyoruz. Ve buradan ay dur, atamadık. Atamadım ben unuttum. Şöyle kayalım. Hemen arkadaşlar. Ah. Çok zor tabii bunu yapmak. Ama aslında daha kolay arkadaşlar. Arkadaşlar ve oltamızı atıyoruz. Ve arkadaşlar buradan başlıyoruz. Ben şu an yapıyorum. Buradan o balığı yakalamaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar burada burada balığı yakalamamız lazım. Bakın arkadaşlar zaten tek bu balığı veriyor. Adı radyoaktif balık. Arkadaşlar okuyamadım. Bir de arkadaşlar bakın burada. Bunu yiyebiliyor muyuz? Yiyemiyoruz. Arkadaşlar şimdi çıkartmalara gidelim. Bu. Bakın bu. Bu arkadaşlar burada. Alalım. Bakın böyle gözüküyor. Bence nasıl? Arkadaşlar ben bunu alayım. Şunu alalım. Neyse arkadaşlar. Ben burada hep çıkartma gösterdim herhalde arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Arkadaşlar bu, bu ben burada bir tane sürpriz kutunun yerini gösterdim. Şimdi çıkartmalar. Ben gizli çıkartmaları yapıyoruz bu sefer. Arkadaşlar bunun için Monster Lab'a girmeniz lazım. Ben biraz oynayıp öleceğim sizin için. Çünkü size göstermek için. Arkadaşlar şimdi burada bakın bu süre bittiğinde ben biraz dolanıp öleceğim. Yani canavarın oraya gideceğim ve öleceğim. Ben bulmayacağım. Temelleri neyle? Neyse ne. Şu an ölmek için canavarı arıyorum. Ben arkadaşlar bir şey bulmuyorum. Bir tane gördüm ama onu aldım. Ben direkt öleceğim. Neredesin? Canavar. Canavar. Neyse arkadaşlar. Ben çıktım. Ve çıktım. Ve bakalım açıldı mı? Galiba açıldı arkadaşlar. Galiba ama. Duruyor.
Arkadaşlar açılmamış. Arkadaşlar bakın bunu almanız için. Arkadaşlar burada bu tacı ben kendi hesabımdan aldım. Onu ben kendi karakterime tıkmadım. Arkadaşlar bakın o çıkartmayı almanız için burada Mostar'la bu oynamanız lazım. Öyle veriyor. Arkadaşlar bir biraz arkadaşlar bu da son çıkartma. Arkadaşlar burada şuradan bir tane dans alalım. Dansımız olsun en az. Arkadaşlar. Hangi dans alalım? Hmm. Dans alalım. Aldık. Güzel fera. Şimdi kullanalım. Ben böyle giderim. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar son görevimiz tamam. Sonra alalım. Aldık. Şimdi oradan. Ve arkadaşlar oradan gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar benim yaptıklarımı yapın. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Bunun aslında bir kopyası var. Tavuk nerede burada ya? Arkadaşlar burada tavuk olacak. Hep bakın burada. Burada tavuk var. Değil mi arkadaşlar? Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu ablaların yerine gideceğiz. Siz de benimle gidin. Yine aynı yere gidin. Şu an abime verdim telefonu bu arada. Tamam.
Burada burada bekle.
Arkadaşlar burada o blablar şimdi yok. Ben şu arkadaşlar burada o blabları görmek istiyorsanız onun için bakın şöyle. Arkadaşlar o blabın çıkartmasını açmanız için ilk önce arkadaşlar onun için bunu açmanız lazım. Bunu açtığınızda o bloklar o da bir arada oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim videom arkadaşlar benim videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.